Herkese merhaba. Dinamik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz kuvvet, kütle ve ivme. Kinetik problemleri çözüyoruz. Maddesel noktaların kinetiği ile ilgili problemleri çözüyoruz. Şimdi de düzlemde eğrisel hareket problemlerinden bir tanesini çözelim. Newton'un ikinci kanununun direkt uygulanmasıyla problemleri çözüyoruz. Yeryüzünden yüksekliği h olan şekildeki uzay aracı S'nin bu yükseklikte çembersel bir yörünge üzerinde hareketini sürdürebilmesi için hızının ne olması gerektiğini veren bağıntıyı elde ediniz. Ayrıca uzay aracının hareketinin periyodu tau'yu veren bağıntıyı da elde ediniz. H eşittir 640 kilometre için V ve tau'nun değerini bulunuz. Dünyanın ortalama yarıçapını R eşittir 6370 kilometre alınız. Uzay aracının yüksekliği atmosferin etkisini ihmal etmeye yetecek kadardır. Evet, S uydusunun hareketini inceliyoruz. Onu bir maddesel nokta gibi göz önüne alacağız. Dünyanın etrafında çembersel bir hareket yapıyor. Bu çembersel yörüngeyi takip edebilmesi için hızının ne olması lazım? Yerçekimi kuvvetinin etkisiyle yere düşmemesi için hızının ne olması lazım? O soruluyor. Ayrıca bu uydu o hızla giderse dünyanın etrafını bir tur atabilmesi için ne kadar zaman gerekir? Ne kadar zamanda bir tur atar? Biliyorsunuz periyot, tekrarlı hareketi yapan bir maddesel noktanın hareketi bir defa tekrar etmesi için gereken zamandır. Tur atıyorsa bir turu kaç saniyede, ne kadar zamanda atıyor? Ona periyot deriz. Evet, şimdi hızının ne olması gerektiğini ve bu hızla giderse periyodunun ne olacağını bulalım. Çembersel bir yörüngesi var. Dünyanın merkezi, çemberin merkezi. Çemberin yarıçapı R artı H. Dünyanın yarıçapına R dedik. Yüksekliğine, yeryüzünden yüksekliğine de H dedik. Çemberin yarıçapı R artı H. Bu maddesel noktayı atmosferin direncini ihmal ettiğimize göre sadece çekim kuvveti etki ediyor. Dolayısıyla dünyanın merkezine doğru, çemberin merkezine doğru bir W üssü kuvveti etki ediyor. Buna W demiyorum çünkü yeryüzündeki çekim kuvvetine W diyoruz. Öyle yeryüzünden uzaklaştıkça bu kuvvet değişiyor tabii ki. Newton'un çekim kanununa göre değişiyor. Dolayısıyla Aradaki farkı belirtmek için buna W üssü diyelim. Bu uydu bu kuvvetin etkisi altında hareket ediyorsa yegane kuvvet çekim kuvveti. Dolayısıyla F net çekim kuvvetine eşitse Newton'un ikinci kanunundan bu maddesel noktanın ivmesi de o kuvvetle aynı yöndedir. Yani normal eksen üzerindedir. Yörüngenin merkezine doğrudur. Teğetsel ivmesi yoktur. Bu maddesel noktanın teğetsel ivmesi yoktur. Dolayısıyla hızı sabittir. Evet, şimdi biz hızı arıyoruz. Hızının ne olması gerektiğini bulmamız gerekiyor. Onu nereden bulacağız? AN eşittir V kare bölü Rho. Rho'yu biliyoruz. Buradan V'yi bulabilmek için AN'in ne olması gerektiğini bulalım. AN'i bulalım. AN'i bulmamız gerekiyor. Öyleyse AN'i araştıralım. Newton'un ikinci kanununu yazalım. Normal eksen üzerinde yazalım. Toplam Fn eşittir MAN. Zaten bir tane kuvvet etki ediyor. Kuvvetlerin toplamı sadece bir kuvvet olduğu için W üssüye eşit, çekim kuvvetine eşit. Karşı tarafta MAN. AN'i arıyoruz. O halde W üssü yerine MG üssü yazarsak M'ler sadeleşir. Bu uzay aracının kütlesine M dedik. M'ler sadeleşirse G üssü eşittir AM oluruz ya da AN eşittir G üssü de diyebiliriz. AN'i bulmuş oluruz. Ama G üssüyü de bilmiyoruz. Sadece G'yi biliyoruz. Yeryüzündeki yerçekimi katsayısını biliyoruz. Yeryüzünden h kadar yükseklikteki bir maddesel noktaya etki eden çekim kuvvetinin çekim katsayısını bilmiyoruz. Yerçekimi katsayısını o yükseklikte ne olması gerektiğini bilmiyoruz. Onu bulalım. G üssüyü bulalım. W üssü eşittir mg üssü dedik. Ayrıca çekim kanunundan da W üssünün K çarpı maddesel noktanın kütlesi ile dünyanın kütlesinin çarpımı payda, paydada da yarıçapın, eğrilik yarıçapının karesi, R artı H'ın karesi yer alır. Bu bağıntıyı böyle yazdıktan sonra bir de yeryüzünde benzer bağıntıyı yazalım. Yeryüzünden h kadar yükseklikte yukarıdaki bağıntı geçerlidir. Yeryüzünde de aşağıdaki bağıntı geçerlidir. W eşittir mg. W aynı zamanda K çarpı payda M çarpı büyük M payda da R kare buna eşittir. Evet, bu iki bağıntıyı taraf tarafa oranlayarak G üssüyü G cinsinden bulabiliriz.
Taraf tarafa bölersek G üssü bölü G eşittir R kare bölü R artı H'ın karesi elde ederiz. G'yi karşıya atarız. G üssü eşittir R kare bölü R artı H'ın karesi çarpı G elde ederiz. G üssüyü bulduğumuza göre artık AN'i de bulmuş sayılırız. AN'i bulduk. R dünyanın ortalama yarıçapı biliniyor. Dünya yüzeyinde, yeryüzünde G'nin değeri biliniyor. 9.81. O halde AN'i bulduk. AN'i yerine yazarız. V'yi buluruz. AN yerine R kare bölü R artı H'ın karesi çarpı G yazarız. Rho yerine de R artı H yazarız. V'yi buradan çekersek ve düzenlersek şöyle bir sonuç elde ederiz. V eşittir R çarpı kök içinde G bölü R artı H. V'nin değerini bulmakta kullanabileceğimiz bağıntı budur. Burada değerleri yerine yazdığımız zaman V'nin değerini buluruz. H'ın herhangi bir değerine karşılık gelen V'yi buradan buluruz. Mesela burada örnek olarak H 640 kilometre için bulun demiş. Onun için bulacağız. Şimdi önce TO için bir bağıntı elde edelim. V'nin değerini bulmadan önce hareketin periyodunu bulalım. Bu hareket hızı sabit olan bir hareket. Her ne kadar ivmesinin normal bileşeni olsa da hızını etkilemiyor. Hıza dik. Hıza dik olduğu için sadece hızının yönünü etkiliyor, büyüklüğünü etkilemiyor. Büyüklüğü sabit. Sabit büyüklükte bir hıza sahip olan ve çembersel hareket yapan bir maddesel nokta. O halde kullanacağımız bağıntı delta S eşittir V çarpı delta T'dir. Yani ivmesiz hareket ediyormuş gibi teğetsel eksen üzerinde AT 0, dolayısıyla ivme terimi 0. Delta S eşittir V çarpı delta T'dir. Delta S bir tam tur. Buna karşılık gelen zaman da geçen zamanda delta T'de periyot, to. Yerlerine yazalım. Delta S yerine bir tam tur attığında 2 pi rho yazarız. Çemberin çevresi, tam çemberin çevresi. Delta T'de geçen zaman o da periyot. Onun yerine de to yazarız. 2 pi rho eşittir V çarpı to sonucunu elde ederiz. Buradan to'yu çekelim. Bize to lazım. To eşittir 2 pi rho bölü V. Burada da rho'yu yerine yazalım. V'yi yerine yazalım. To'yu R, H, G büyüklükleri cinsinden elde edelim. Evet. Rho'yu yerine yazarsak, V'yi yerine yazarsak ve düzenleme yaparsak to için şöyle bir bağıntı elde ederiz.
Tau eşittir 2 pi bölü R kök içinde R artı H'ın parantez küpü bölü G. Tau için böyle bir bağıntı elde edilir. V içinde tau içinde bağıntıları elde ettik. Artık H eşittir 640 kilometre için V ve Tau'nun değerini bulalım. H yerine 640 kilometre, büyük R yerine 6370 kilometre, G yerine de 9.81 metre bölü saniye kare yazarsak tabii ki bulduğumuz sonuç saçma olur. Neden? Çünkü G yerine 9.81 metre bölü saniye kare cinsinden değerini yazmamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Metre bölü saniye kareyi kilometre bölü saat kare birimine çevirmemiz lazım. Onu unutmamalıyız. Yoksa hata yaparız. Evet, G'yi kilometre bölü saat kare birimiyle yerine yazarsak V eşittir 27.128 kilometre bölü saat, Tau eşittir 1.624 saat buluruz. Bu uydu 27.128 kilometre bölü saatlik bir hızla gitmesi gerekiyormuş. Madem ki yeryüzünden 640 kilometre yukarıda bir çembersel yörünge üzerinde hareket etmek istiyor. Öyleyse bu hızla hareket edebiliyor olması, sabit bir hızla hareket edebiliyor olması gerekirmiş. Bu hızla gittiği takdirde de dünyanın çevresini 1.624 saatte dönüyormuş. Peki bu uydu eğer dünyanın çevresini 24 saatte dönsün istersek o zaman hangi yükseklikte hareket etmesi lazım diye bir soru akla geliyor. Ne yaparız o zaman? Sol tarafta elde ettiğimiz tau için elde ettiğimiz bağıntıda tau yerine 24 saat yazarız ve buradan H'ın ne olması gerektiğini, yüksekliğin ne olması gerektiğini buluruz. Eğer periyot 24 saat olursa o zaman ne olur? Uydu daima dünyanın aynı noktası üzerinde bulunur. Mesela Türkiye'nin üzerinde, devamlı Türkiye'nin üzerinde durur. Türkiye üzerindeymiş gibi hareket eder. Dünya ile birlikte bir tam turu 24 saatte tamamlarsa Türkiye ile birlikte hareket eder. O zaman hızı ne olur? Onu da H yerine o bulduğumuz değeri yazarsak hızı da buluruz. Bu kadar. Hoşça kalın.